Yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Oppo A16'ya ve yakından bakacağız. Cihazımız 64 GB hafızaya, 4 GB da RAM'e sahip. Fiyatı uygun, şu an için ideal bir cihaz. Bunu bir aile üyemize aldık. Şimdi sizlerle birlikte kutusundan çıkartacağız. MediaMarkt'tan aldık. Sanaldan aldığımız için kolay gelsin diye bir kargo firmasıyla gönderdiler ve oldukça yavaş çalıştıklarını söyleyebilirim. Şimdi kutumuzu açmaya başlayalım. Cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Burada telefonun kendisini, ön yüzünü ve arka yüzünü görüyorsunuz. Burada Oppo A16 yazısı. Burada da içerisinde 4 GB RAM ve 64 GB hafıza olduğunu gösteren bir ibare var. Arkasında da genel özellikleri yazıyor. Daha önce de Oppo A15s incelemiştim. Ona da şuradan kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi şu jelatinini yırtalım arkadaşlar. Şöyle yukarıya doğru itiyoruz. Yukarıya doğru kaldırdığımızda hemen şuradaki kulakçığı çektiğimizde bir <clears throat> kılıf bizi karşılıyor. Bu kılıf şeffaf bir kılıf arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi garanti belgesi ve sim iğnesinin bulunduğu bir parça var. <clears throat> İlerliyorum. Burada cihazın kendisini görmekteyiz. Şurada bir kulakçık var. Onu tutup çektiğimizde cihaz çıkıyor. Burada 10 wattlık şarj aletimiz var. 5 volt 2 amperlik bir şarj aleti bu. Burada bir ucu USB tip C, diğer ucu da tip A olan bir kablomuz var. Hemen hemen 25-30 santimlik bir kablomuz. Şimdi cihazımıza bakalım. Cihazımız şöyle bir poşetin içerisinde ama cihaz şöyle, şu hissi çok güzel. Cihaza şöyle baktığımızda burada Oppo yazısını, Oppo A16 yazısını, burada 3D Slick Design yani el oturaklı yapı olduğunu görüyoruz. Bu yanların hafif kavisli olduğunu, arkada yapay zekaya sahip bir kamera olduğunu, burada HD Plus yani gözünüzün daha net görebileceği bir ekran olduğunu söylüyor. 5000 mAh'de bir batarya olduğunu söylüyor. Şuradan hemen poşetimizi yırtarak Cihazı çıkartalım. Cihaz şu şekilde arkadaşlar. Şurada hemen, ama yani hissiyatı güzel, ben bunu söyleyebilirim. Daha ilk elime alır almaz ağırlığından hissiyatını anladım. Önünde cam filmi bir çekili halde geliyor. Bu büyük ihtimalle şöyle baktığımda jelatin, sadece jelatin çekili önünde. Bir de kılıf gönderiyorlar. Bu iyi bir şey. En azından cihazınızı aldığınızda bir kılıf ve jelatin derdine düşmüyorsunuz. Cihazı başlatıyorum ben. Aynı zamanda da özelliklerinden bahsetmeye başlayalım. Şöyle cihazı gördüğünüz gibi arka tasarımı güzel. Arkası plastik ama cam hissiyatı verilmiş. Şimdi kameralarından bahsedelim. Çünkü arkası çok fazla parmak izi tuttuğu için arkasıyla çok haşır neşir olmak istemiyorum. Bu ikinci defa mikrofiber bezle sildim. Ama en ufak bir dokunmada parmak izini hemen tık kapıyor arkadaşlar. Arka tarafta bizi 3 tane kamera karşılıyor. Bir tane de burada çift ton flash'ı görüyorsunuz. Buradaki kameralarımız, ana kameramız 13 megapiksellik bir kamera. Burada f2.2 diyafram açıklığına sahip bir kamera bu. Yine bunda ikinci bir kamera olarak arkadaşlar f2.2 değerinde 2 megapiksellik bir kamera var. Üçüncü kameramızda da yine makro çekimler yapabileceğiniz, derinlik algısı oluşturabileceğiniz bir kamera var. O da 2 megapiksel f2.4 diyafram açıklığına sahip. Şimdi ana kameramızın 1080p 30 fps video çektiğini söyleyelim. Yine burada da ağır çekimde de 720p'de 120 FPS'lik bir video sunabiliyor bizlere. Ön kameraya geldiğimizde 8 megapiksellik bir kamera var burada. Bu da yine 1080p'de 30 FPS video çekebiliyor arkadaşlar. Şimdi neden önce direkt kameralara girdiğimi söyleyeyim. Ben buraya elimi falan değdireceğim için iz kalıyor. Bu kameralarda tekrar silmek istemediğim için öncelikli olarak kameralardan başladım. Ekrana baktığımızda şöyle ekranı biz açmıştık zaten. Buradan hem bir yandan da kurulumumuzu gerçekleştirelim. Bizim buradaki ekranımız arkadaşlar, şöyle ben şu elimi alayım daha rahat bir şekilde anlatayım sizlere. Hem de şöyle ülkemizi falan seçelim. Burada 6.52 inçlik bir ekranımız var. Bu ekranımız IPS LCD 720'ye 1600'lük HD Plus bir ekran. Yine burada gördüğümüz 269 ppi'lık bir değer var arkadaşlar. Şunların tümünü okudum diyelim. Yine bunda da 20'ye 9'luk bir ekran oranı mevcut arkadaşlar. Şöyle atla diyorum şimdilik bunları. Burada ekranımızın kapasitif bir ekran olduğunu ve ekranımızın yüzde oranında %82.15 olduğunu söylemek mümkün. Cihaz biraz böyle güzel. Yüz tanıma var, parmak izi var. Bu parmak izi de şurada power güç olduğu noktada parmağımızı okuyor. Yüz tanımlamamız var ön kameramızda. Bunu da sonra diyorum ve devam ediyorum. Burada bizden bir parola istiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye bir parola oluşturalım.
Çok kullanılan bir parola dedi. Ama ben yine de kullanmaya devam et dedim. Şimdi gece otomatik güncelleyi açıyorum. Herhangi bir Wi-Fi ağına bağlı olduğunuzda gece kendi kendine güncellesin. Cihazımızda 5000 mAh'lik bir batarya var. Bu 5000 mAh'lik bataryayı da tip C'den bir şarj desteği destekliyor arkadaşlar. 5 voltta 2 amperlik bir 10 wattlık şarj var. Cihazımızda hızlı şarj yok, kablosuz şarj yok. <clears throat> Bunların dışında ters şarj özelliği zaten yok. Kablosuz bir şarja bağlı olmadığı için. Cihazımızı devam edecek olduğumuzda burada MediaTek Helio G35 bir işlemciyi kullanıyor. 2.33 GHz'de 8 çekirdekli bir yapıya sahip. Ekran birimi tarafında da PowerGear G8320'yi kullanıyor arkadaşlar. Yine CPU'muzun 12 nanometre teknolojisine sahip olduğunu da söyleyebilirim. LPDDR4X 4 GB'lık bir RAM var cihazımızda ve yine 64 GB'lık bir hafıza bizlere sunuyor. Bunu da 256 GB'a kadar SD kartınızda arttırmak mümkün. Devam ettiğimizde 163.8 mm'lik bir boya sahip olduğunu görüyoruz. 75.6 mm'lik de bir ene sahip. 8.4 mm'lik kalınlığı ve 190 gram ağırlığıyla ele oturaklı bir şekilde yapılmış, tasarlanmış. Giriş çıkışlarına değinmeden önce biraz daha şöyle işletiminden bahsetmek istiyorum. Android 11R ile geliyor ve aynı zamanda da yine Oppo'nun ColorOS IU 11.1 işletim sistemiyle sizlere sunuyor arkadaşlar arayüzü. Bunun dışında 4.5G var, 5G bu cihazda yok. Baktığımızda suya, toza karşı dayanıklılık yok. Bluetooth 5.0, Wi-Fi 5 teknolojisinde bu cihazımız destekliyor. Sesimiz mono, stereo değil. Onun dışında parmak izi okuyucumuz burada. Yüz tanımlama burada arkadaşlar. Yani güvenlik tarafında oldukça iyi bir telefon demek mümkün. Şöyle şimdi giriş çıkışlarına bakacak olduğumuzda cihazın altına baktığımızda 3.5 mm'lik jack girişimiz, mikrofon girişimiz, burada bizim Type-C girişimiz, hoparlör çıkışımız mevcut. Yine cihazın sağında bir tane power tuşu ve aynı zamanda parmak izi okuyucu bulunuyor. Üstüne baktığımızda hiçbir şey yok arkadaşlar. Sol tarafında burada bizim sim tepsimiz bulunuyor. Aynı zamanda SD kartımızı da buraya takabiliyoruz. Yine burada ses arttırıp ses kapattığımız tuşlarımız mevcut. Burada bizim ahizemiz üst kısma konumlandırılmış oldukça başarılı bir şekilde. Hemen altında 8 megapiksellik kameramız var. Yine buradaki çıkıntımız her cihazda olduğu gibi bu cihazımızda da mevcut. Arka tarafta üçlü kamera dizilimimiz var. Şu şekilde konumlandırılmış, biraz Note 20'ye benzetilmiş, yani biraz Note 20 gibi duruyor şu arkası. Yine burada Oppo yazımız ve parmak izini görebiliyorsunuzdur. Böyle elimde yaklaşık birkaç dakikadır durmasına rağmen oldukça fazla parmak izi bıraktı. Şöyle bir kamerasına bakmak istiyorum. Sizler de şöyle bakabilirsiniz. Kamera tamam diyorum.
Ben bu cihazı daha önce standında inceleme fırsatı bulmuştum. Kamerası güzel, yani benim hoşuma gitmişti. Bir optik imaj sabitleyicisi vesaire yoktu ama yine de güzel bir performansa sahipti. Özellikle böyle güzel bir ışık altında çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi portre modumuz var. Yine burada videoyu aldığımızda videoyu da bu şekilde görebiliyorsunuz. Yani cihaz giriş seviyesi için oldukça başarılı bir cihaz. Şimdi ben normalde öyle her cihazda beğenen bir insan değilim. Şimdi bunun içerisinde tabii daha oyun testi vesaire yapmadık ama şu ilk baştaki şu hissiyatı bana o kadar çok güven verdi ki. Mesela Oppo A15'te ben bunu hissedememiştim. Ama A16'da bunu biraz daha başarmışlar. Özellikle şu arkası iz bırakmasa yani ben bunun cam olduğuna inanırım. Şu yanlar metal hissi çok vermiyor açıkçası, plastik biraz daha böyle metali belki soğuk havalarda hissettirebilir ama şu an böyle bir metal hissi hissetmiyorum ama arkası gerçekten çok başarılı olmuş. Sadece parmak izini eleştirebilirim. Kamera yönünden iyi şu an için. Tabii bunları biz uzun kullanım testi yapamıyoruz. Neden? Çünkü ben bunu alıp da kullanmıyorum arkadaşlar. Ben sadece kutusundan çıkartıyorum. Sizlere bir ön inceleme sunuyorum. Daha sonra sahibine teslim ediyorum. Bundan dolayı da bir uzun inceleme videosu çekemiyorum. Mesela Note 20'yi incelemiştim. Daha sonra uzun kullanım testi sundum. Çünkü o benim kendime ait cihazdı. Ama ben bunu şimdi burada açtım. Sonra paketine koyacağım ve sahibine teslim edeceğim. Oppo'nun cihazlarını seviyorum. Özellikle bu giriş seviyesini bence tam giriş seviyesi olarak tutuyorlar. Mesela Samsung'un giriş seviyesini ben beğenmiyorum. Özellikle bu A13'ler, A03'ler vesaire bunları rezalet. O kadar çok kasıyor ki elinize aldığınızda cihazın akıcılığı yok. Ama Oppo bunu başarıyor arkadaşlar. Xiaomi tarafı da yine başarıyor. İncelememiz bu şekildeydi. Umarım siz de alacaksanız aklınızda bir fikir oluşturmuştur. Ele oturaklı bir yapısı olduğunu söylemek mümkün. Kamerasının iyi olduğunu. İşlemci olarak da idare eder. Yani sizleri böyle PUBG oynatır, Call of Duty oynatır ama tabi uzun kullanım testini görmedik. Ne kadar oynatır, ne kadar ısınır, ne kadar şarjınızı yer bilmiyorum. Bunlar hakkında bir şey demek zor. Ama oyunları rahatça oynatır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, incelememizin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza destek olmak için abone olabilir, beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşene kadar sağlık, huzur ve mutlulukla kalın.